Çikolata.
Aa, Greg.
Pantolonum da lekeyle oraya giremem.
Peki.
Kaka, Greg altına yapmış.
Ama bu çikolata. Gördünüz mü?
Bu yıl
İkiniz burada kalıp anlaşmazlıklarınızı çözeceksiniz.
Evet.
ve hafta sonu eve kimseyi almayın.
Bizim evde parti var.
Bana bu fotoğrafta ne yaptığını açıklar mısın?
O ben değilim.
Sen değil misin?
Hayır.
twentieth Century Fox ve Tiglon sunar. Greg,
Bir fikrim var. İnternet ünlüsü olabilirim.
Rowley,
Üç, iki, bir.
Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city.
Fregley,
Onu daha sonrası için saklayacağım, yemek için.
Chirac,
Gupta ve evli değilim.
Patty, Manny,
Daha üç yaşındayım.
Holly
Merhaba Holly.
Merhaba Franklin.
Beni Franklin mi sanıyor?
Çok acı.
ve Rodrick.
Bir şey unutmadın mı?
Ne? Dün duş aldım. İstersen kokla.
Ha, tamam, tamam, tamam.
SAFTİRİK GREG'İN GÜNLÜĞÜ. RODRİCK Kuralları.
Holly'ye geçirin.
Saçlarının güzel kokmasını neye borçlusun? Teşekkür ederim.
Yakında sinemalarda.